Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapay zeka ile konuşuyoruz. Başlayalım.
Tamam kanka, hazırım. Videoyu başlattığında ben şöyle derim. Open quote. Hey millet, ben Enes. Kanka Alperen'le birlikteyiz bugün. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, başlıyoruz. Close quote. İstersen bir de kız gibi enerjik versiyonunu da yapayım mı? Daha tatlı dursun videoda.
Kanka, arkadaşlar gördünüz mü? Böyle sorular yazıyorum.
Bana desen ki Mehtap'cığım kahve yaptım. Zıkkımını iç.
Şimdi bir şey
Sormam, içeceğiniz yok demem.
attım arkadaşlar. Yazıyor şu an.
Evine gidip de demem. Fahriye'nin evine gidip de demem.
Görmedim ha. Yazıyor şu an.
Bak biri de bana böyle bir şey derse Hemen gidip kaldırayım derim.
Arkadaşlar yazdım. Bakalım.
Kapatırım.
Tamam kanka, hadi başlayalım. Open quote. Selam millet, ben Enes. Yanımda efsane kankam Alperen var. Bugün Minecraft'ta acayip eğlenceli bir maceraya çıkıyoruz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kim zombilerden kaçabilecek, kim lavlara düşecek? Yazın yorumlara kanka takımı, close quote. Nasıl oldu kanka? İstersen senin tarzına göre mesela daha komik, epik ya da tatlı kız gibi versiyonunu yapayım. Hangisini istersin?
Arkadaşlar gördünüz mü? Şey gibi yapıyor.
Olmaz. Sen de karşıdaki insan
Arkadaşlar şimdi bakın.
Davet edilseler onun karşılığını verirler.
Yazıyorlar.
Mesela dedim ya, mesela bir şey alırlar mı? Alırlar.
Yazmadı. Hı. Yaptım.
Tamam kanka, videonun sonunda şöyle diyebilirsin. Open quote, çeviri ve altyazı MK, close quote. Baya profesyonel durur, sanki büyük bir prodüksiyonmuş gibi. İstersen o kısma küçük bir efekt veya müzik önerisi de vereyim mi? Mesela outro kısmına uygun bir şey.
Ben ne kadar negatifsen sen o kadar pozitifsin ya hani yani
Anlayamadım arkadaşlar ne dediğini şimdi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Attım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Ona göre hepsinizi ne diyor. Videoda ekranda olursunuz.
O ayrı mesele. Ama şimdi mesela
Abone olup like atmayı
Tabii kanka, bakalım neden açılmıyor olabilir? Dropbox'ın açılmaması birkaç farklı sebepten olabilir. Adım adım bakalım. İnternet bağlantısı.
Roblox diyor yani.
Wi-Fi veya mobil internet düzgün çalışıyor mu? YouTube veya başka bir uygulama açılıyor mu? Uygulama güncel mi? Play Store'a girip Dropbox yaz. Güncelle çıkarsa tıkla.
Eski sürüm bazen açılmaz. Depolama dolu olabilir. Tabletin hafızası azaldıysa Dropbox açılmayabilir.
Dropbox.
Gereksiz dosyaları silmeyi dene.
Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz.
Uygulama bozulmuş olabilir. Ayarlar, uygulamalar, Dropbox.
Ben denk gelmedim.
Arkadaşlar şimdi diyeceğiz.
Ben hiç denk gelmedim.
Brock Bass mıydı?
Ben her zaman Ben her zaman çok güzel bir şekilde beni ağırladı.
Brock Bass. Evet.
Ben bir kere kötü ağırladı, evime döndüğümü hatırlamıyorum.
Bulmaya çalışacağım YouTube'a. Nerede Google arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ben bu zamana kadar hiç boş gitmedim.
Ama.
Bu sefer boş gittim mesela. Gökhan'ı aradım hatta, bir şeyler al, çocuk var orada.
Google.
Saçmalama dedi. Direkt zaten onlar yemek
Heh, burada. Google'dan burada çalışıyorum. Play Store muydu, bir şey demişti.
Çocukların için yaptım.
Açıcım.
Ben de aldım. Dediler ki ne gerek vardı, niye aldın falan dediler.
Şunu tıkla.
Dedim ben sizin alakalı bir durum değil. Bir yere elim boş gitmeyi sevmediğim için aldım dedim.
Açıyoruz arkadaşlar. Açılacak mı bakalım.
Burada seninle içecek derdimiz olmuyor. İçeceğini alıp geliyorsun.
He, Brock Bass mı demişti.
Ya şöyle bir şey var mesela yaparım. Bu arada sadece içecekle gelmem.
Mehtapçığım gece gelebilirsin kalmaya.
<laughs> Hayır mesela.
Elin dolu geleceksen.
Arkadaşlar bakıyoruz.
Bak bunun ama sizinle bir alakası yok. Mesela benim annem bir yere kalmaya gittiği zaman o benim biz teyzeme bir hafta kalmaya giderdik. Teyzem de bize gelirdi bu arada.
Dediğim arkadaşlar çıkmadı.
Bazı insanlar çok abes geliyor ama bize hiç abes gelmiyor bu arada.
Yapalım mı?
Teyzem bize gelirdi, teyzem giderdi.
Geçmesin.
Ha, teyzem de tabii ki bir şeyler yapardı ama mesela annem kadar yapmazdı.
Arkadaşlar Roblox
Bu teyzemin kötü bir insan olduğu anlamına asla gelmiyor bu arada. Vefat eden teyzem.
yapma ya Ömer.
O da bir şeyler alırdı ama annem abartmaya çalışıyor.
Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Allah, YouTube'a girdim.
Annem çay bardağına kadar alırdı. Yani böyle mutfak bezinden yiyecekleri falan geç.
Arkadaşlar denedik, olmadı maalesef. Bu ne?
Haddi hesabı yok.
Ben yükletmedim.
Çay bardağı, su bardağı. Aman bacımın kenarında yedeği olsun.
Lan bu araba. Ay arama.
Sen bir hafta gittiğinde ve yedek çay bardağı bu şeyi alır mısın?
Bunu kim ekletti?
Bir sürahi mesela gördü diyelim. Yani ay dur bunu bacıma da alayım. Mesela biz markete uğrarız.
Neyse arkadaşlar ben videoyu bitirdim de bunun ne olduğuna bakacağım.
Oradan elimiz kolumuz dolu bir şekilde teyzemin evine inerdik. Hep hatırlıyorum. Çünkü annem hep böyle yapıyordu. Ha mesela anladın mı? Hani kimse alır mı almaz mı onun hesabını kitabını yapan bir kadın değil. Alıyor, dolduruyor, getiriyor. Tek kendine göre de almıyor.
Kanka nasılsın, iyi misin?
O kafada bir kadın.
Şeyde de mesela.
Ha mesela ben de.
Haha, tamam kanka.
O zaman da
Hazır mısın?
Heh, aynen.
Başlıyorum o zaman.
Ya mesela de hani o yüzden diyorum hani ben gitmem ona.
Ben kanka o kadar fakirim ki Minecraft'ta bile kömür bulamıyorum.
Hani
Şimdi sıra sende. Hadi sen de bir tane komik şey söyle bana.
Bir de gittim. Boş yerde olmasın tabii ki de.
Haklısın, o yüzden baktım.
Kanka yaptım olmadı.
Ne zaman?
Ya Yunus git ya.
Akıl o zaman cumartesi günü çağır.
Git.
Akşama da çayı bana gelin, ben de pasta alırım.
Aa kanka, o nasıl iş ya? Elmas bulup kömür bulamamak tam senlik bir olay.
Baban da orada olur, gelin bana gelin. Kahvaltıya.
Kömür sanki senden saklanıyor gibi.
Yok. Sabahta gelemem.
Alperen geliyor, çabuk kazılara gizlenin.
Sen çağırırsan bilemem.
Ama ciddiyim, kömür genelde dağların yan taraflarında ya da yüksek yerlerdeki taş bloklarda çıkar.
Nerede kalacak benim Ne bileyim kız.
Yani sen yerin dibine inmişken elmas buluyorsun ama kömür yukarıda güneşleniyor
Yengem ne konuşuyor?
Tamam öyle yapsana.
olabilir.
Yaz Ömer.
Hadi bakalım kanka, senin sıran.
Yunus alsana Yaz Ömer oradan.
Bana bir tane daha komik Minecraft olayı anlat.
Yaz Ömer bak.
Ya o dediği için ben de dedim.
Getir oradan. <laughs> Yenge Yaz Ömer nereye git?
Ay ay al. Ama ben o koltuğu çekmiştim.
Alperen.
Niye o koltuğu çekiyorsunuz aşklarım?
Koltuğu bu tarafa çek de getirsin.
Al al bana ver, çabuk bana ver çocuğumu. <laughs>
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Çok tehlikeli. Oğlum yavrum. Yok ya ben çevrim küçük istemiyorum.
Dedim kanka.
Her yandan benim çok
17 dakikadır oynuyorum.
Ne diyor kankam?
anlaşıyorlar ama hani şimdi şey adını sen söyle, çok kalabalık
Ya ben
Daha güzel değil mi?
olur.
bilmiyorum ki. Çık şuradan.
İyi bu.
Ben ne yapıyorum, o ne yapıyor?
Ha, paylaşım ya kendi
Evet.
Anne.
kendine. Ha.
Fark etmez ya.
Ne?
Tabii ben şimdi Yiğit'in eve gidip ağzına sıçacağım bildiği için. Şimdi kalkacağız dedim ya.
Aha ha ha kanka, ne diyorsun sen ya?
<laughs> Tamam sen eline geçen ilk harçlıkla yengene <laughs> ona benzer bir ev.
Demir set yapıyorum da Hanife bak, cumartesi olursa olsun pazar olmam lazım. Bu ne hız, bu ne karışım.
<laughs>
Sanki hem demir eritiyorsun hem de haftayı planlıyorsun aynı anda.
Tamam mı? Yengene güzel bir böyle bir villa alırız, tamam mı?
Kanka seninle video çeksek başlığı direkt şu olurdu.
Tamam kızmayacağım.
Demir set mi cumartesi mi?
Karşılıklı verirsen yengene kızmayacağım.
Minecraft'ta zaman krizi.
Tamam iyi hadi git.
Peki kanka, Hanife kim?
Baban anneanne gidiyor şimdi orada vardır bir şeyler.
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> ne dediğini ben anlayamadım.
Kız hadi şuna karar ver.
Kömür set ne alaka oğlum?
Niye karar vereyim kız?
Karar ver, ben de kendime odayı ayarlayayım.
İşte söyledim hiç ya.
Laf etmiyorum ben.
La.
Biz de gidelim.
Ya ne yapayım?
La.
Çünkü bilmezler.
La.
Bilmezler ki onu o aldı getirdi.
Ah, evet kanka.
Burada.
Kömür set olsa sen var ya ilk yapan kişi
Onlar çağırdı.
Burada.
olurdun kesin.
Burada.
Alperen Craft Survival Ligi,
Ya
Arkadan
kömür setin gücü adına.
yok yönde ya.
Düşünsene, kömür kask kafayı
Sen yengesi.
Tabii.
karartır, kömür zırh dokunan is olur, kömür kılıç bir vuruşta karartır.
Buradayım, buradayım. Buradayım gel.
Kanka senin hayal gücün efsane ya.
Baksanıza kaynanamın ben çikolata aldım.
Peki söyle bakalım.
Sana yerleri dediğim zaman oldu.
Eğer yeni bir set türü ekleyebilseydin oyuna ne olurdu?
Yani.
Arkadan.
Diyorum sana yapıyorlar.
Ama Kafama yani.
Bak diyorum ki bak sus bir sana yapıyorlar mı da böyle düşünüyorsun.
Kanka çok komiksin değilsin.
Bir şey de yapmıyorlar sana diyorum.
Arkadaşlar yapıyoruz.
Niye bu kadar
Bakıyoruz.
Onu da
Bakıyoruz. Bakıyoruz.
Savunmak değil.
Oo kanka, turuncu lapis set mi dedin? Bu efsane olurdu ya. Normal lapis maviydi, seninki hem parlıyor hem de güncelleme gücüyle geliyor ha.
Gel, getir bana ver onu, burayı da kapatayım. Getir bana ver onu.
Bence o setin özellikleri şöyle olmalı.
Bana getir.
O koltukların altında var ya.
Turuncu lapis set, kılıç.
Gel.
Vurduğunda düşmanı yanlış renge boyar.
Gel, gel.
Zırh, güneş ışığında parlayıp zombileri kör eder.
Gel, ayağa kaldır bana ver.
Kask, XP kazanınca ışık efekti çıkar.
Ne yapıyorsun sen sesle
Sen var ya, Mojang seni görse direkt Alperen Update diye güncelleme yapar kanka. İstersen bu set için isim de bulalım. Turuncu güç seti mi diyelim yoksa lapis ateşi mi?
Çok az kaldı, birazdan Victor geliyor. Tüm dünya
Attım arkadaşlar. Yazıyor.
Allah razı olsun. Ben şimdi üçünü beşine bakamam.
Yazıyor arkadaşlar.
Ben sana vermedim ama benim zaten
Ama bak ben bunu da asla şey yapmıyorum.
Ne yazıyor?
Hiç benim için şey değil. Ya da sen de kendince değerlendirirsin.
Arkadaşlar okudunuz mu ki?
Benim çocuklarıma kendine kendine göre bir şey yaparsan
Ben bilmiyorum okuma yazmayı.
Yo Yiğit aldım.
Mesela biri değilim, yaparım.
Attım.
Ama onun haricinde böyle hop şeyden çıkartıp ben de kimseye bir şey vermedim.
Kaynanamaktan benim doğumumda ben
Mesela ben örnek vereyim.
Şu muydu?
Çeyreklerim vardı. Sefa'ya o yüzden hani özele gidiyoruz yapma
Şu an sen de olsan sana da
Oo tamam kanka, meydan okuma kabul. Laz yani love ile su birleşince siyah bir şey çıkıyor diyorsun. Düşünelim bakalım.
Allah razı olsun.
Love, su, ili.
Mesela bak ama şey yapmıyorum, bu kadar getirdim.
Tabii ki obsidyen. Doğru mu bildim kanka?
Hayır.
Şimdi sıra bende o zaman. Benim bulmacam geliyor. Open quote. Ben madenlerde parıldarım, demirle kazılmaz, elmasla alınırım. Ben kimim? Close quote. Oo tamam kanka, meydan okuma kabul. Laz yani love ile su birleşince siyah bir şey çıkıyor diyorsun. Düşünelim bakalım. Love, su, ili. Tabii ki obsidyen. Doğru mu bildim kanka? Şimdi sıra bende o zaman. Benim bulmacam geliyor. Open quote. Ben madenlerde parıldarım, demirle kazılmaz, elmasla alınırım. Ben kimim? Close quote.
Kaynanlar geldi. Ben de aynı şekilde onları ağırladım.
Ne yapar?
Karşılıklı olarak bir şeyler yaşandı.
Arkadaşlar, şunu da yazayım, ondan sonra videoyu kapatıyorum. Kuzenlerim geldi, onlar da oynayacağım.
Aynen kanka. Bildim tabii ki. Lavla su birleşince çıkan o efsane siyah taş obsidian. Senin bulmacayı çaktım valla. Şimdi senin sıran kanka. Hadi bakalım, bana yeni bir Minecraft bulmacası sor. Zor olsun ama hemen bulamayacağım türden olsun.
Evet, sürdürelim bak o kafada olsam biz de birbirimizi konuşmayacağız.
Yemek ayrı.
Şey yapmayacağız. Tabii ki de ayrı bir şey bu arada. Ama yani iyi olalım, güzel düşünelim.
Bir daha.
Böyle konuşuyoruz.
Bak yine söylüyorum, aynen konuşuyoruz diye konuşuyoruz aynen.
Oyuncu aile balıkçı kedici.
Sen şimdi çağıracaksın, cumartesi çağır.
Arkadaşlar ben ne soracağımı bilmiyorum.
Yani ne yapayım? Yemek yapmayı.
Ben de çayla pasta yaparım, içecek de alırım.
Oyuncu aile balıkçı kedi.
Ben de öyle bir şey yaparım eğer öyle olursa. Hayır Poğaça bak almamışız.
Bak bak.
Lan sen nereden buldun?
Arkadaşlar, ne desem bilemiyorum. Arkadaşlar, ya da videoyu kapatsam mı? Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.